Merhabalar. Ee, öncelikle tüm milletimize tekrar başsağlığı diliyoruz. Ee, yaşadığımız doğal afet sonrasında Y K S ve L G S sınavları için birinci dönemden soru geleceği açıklandıktan sonra öğrencilerimizin e, sınav senesinde e, yaşadığı endişenin arttığını e, görebiliyoruz. Ki keza önemli olan e, bu afetten etkilenmiş depremzedeler ya da yakınlarını e, kaybetmiş durumda olan bu sene e, sınav hazırlığında bulunan öğrencilerimiz için e, süreç hakkında nacizane tavsiyelerde bulunmaya gayret edeceğiz. E, aslında hepimizin büyük üzüntü duyduğu bir dönem geçiriyoruz. Bununla beraber e, tam odaklanamamayı, e, sınav çalışmalarımızın sekteye uğradığı bir süreci e, içindeyiz. E, bu tabii ki çok normal. E, hiçbir duygu hissetmeksizin yine aynı tempoya devam etmek neredeyse imkansız. E, bu sebeple yaşadığınız e, durumun duygusal anlamda da e, geçirilmesi gereken bir süreç olduğunu e, kabul edip olabildiğince e, yine gelecek hayatlar, e, hayatla ilgili e, umutlarımız ve hayallerimiz için adımlar atmaya gayret ettiğimizi kendimize hatırlatarak çalışmalar yapmanın bu süreçte daha doğru olduğunu özellikle belirtmek istiyoruz. E, tabii ki depremden etkilenen on ilimiz için e, bu sürece adapte olmak e, buradaki öğrencilerimiz için tabii ki çok daha zor olacak. E, öncelikle e, bedensel sağlık e, tabii ki en önemli olan kısım. E, sonrasında ruhsal sağlık, e, özellikle depremzedelerimizin ve yakınlarını kaybeden öğrencilerimizin e, kesinlikle bir e, psikolojik destek almaları gereken bir sürecin içerisinde olduğunu belirtmek istiyoruz. E, tabii ki bunun yanında yine aslında kendi hayatla ilgili umutlarını yeşertmek için e, sınav hazırlığına devam edebilir güçte kendilerini hissettikleri anda e, çalışmalarına başlayacak öğrencilerimiz için de e, aslında tabii ki imkanları dahilinde e, yapılması gereken şeyin bu zamana kadar aslında birinci dönemle ilgili konularımızı çoktan gördüğümüz, hedeflediğimiz şeyin e, tam anlamıyla e, bu yarı yıl tatilinde aslında e, konuları tamamlamak, üzerine soru çözmek, e, tekrar etme aşamasında olduğumuz bir noktada olduğumuzu bilmenizi isterim. Şu an her ne kadar her şeyi unutmuş olduğunuzu düşünseniz de bilgi Çok yakındaki aylarda öğrenildiği için aslında bir yerde saklı. Sadece bununla ilgili süreçte e, sınavın da kapsamının daha dar olduğunun bir aslında avantaj e, taşımasını umut ederek e, bu süreçte ilerlemek önemli. Tabii ki e, konu azlığı bir noktada e, herkes için şu an için e, çok daha az konuya çalışmak e, bir e, artı. E, ama bu noktada aslında daha önceki süreçlerde de yaşadığımız, pandemi sürecinde de yaşadığımız bu sadece birinci dönemden soru gelme e, noktasındaki karşılaştığımız sınavın daha önceki e, hazırlanmış e, sınav sorularının bu dönemde tüm müfredata hakim olmaya çalışan öğrencilerimize çok daha kolay geldiğini e, hatırlatmak istiyorum. E, bu sınav çok kolay olacak demek değil. Tabii ki e, M E P içinde, Ö S Y M içinde, yani L G S ve Y K S içinde soru hazırlanırken belirli zorluk dereceleri e, özellikle dikkate alınıyor. Tabii ki sınavda çok kolay sorular olduğu gibi çok zor sorular da e, bulunacak. E, belirli bir ağırlık buna göre e, belirleniyor. Tabii ki bu sınavın çok kolay olma gibi bir durumu söz konusu değil. Unutmamamız gereken şey bu sınavın bir sıralama olduğu kısmı. Ama tabii ki e, özellikle böyle bir süreçten geçerken de bu sınavın sadece çok zor sorulardan oluşacağı ile ilgili de bir e, yanılgıya düşmenizi istemem. E, sürece daha umut dolu bakmaya gayret ediyoruz. E, bu sebeple daha az konudan e, sorumlu olduğumuz için, çok daha fazla bu konudan soru çözebileceğimiz için bu zamana kadar yaptığımız çalışmaları da göz önüne alarak bugüne kadar yapılan e, konu çalışmaları e, ve bununla ilgili çalışmaların bir hatırlanma süreci yaşaması gerektiğini e, ve özellikle tekrarların bu konuda çok önemli olduğunu e, hatırlatarak bu süreçte belki de e, bir konuyu sadece e, genel tekrarla değil, ayrıntılı bir tekrarla ele alarak aslında o konu hakkındaki e, yanlışlarınızın da daha aza indirebileceğiniz bir sürecin önünde olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. E, daha detay konuşmak yerine tabii ki tavsiyelerle yine yanınızda olmaya devam edeceğiz. Ama ilk aşamadaki sürecin e, İkinci dereceden etkilenen, yani bu on il dışında yakınları kaybeden öğrencilerimiz dışındaki öğrencilerimiz için tabii ki yaşanılan üzüntünün yanında odaklanmanın çok zor olduğunu bilerek tekrar bu sürece adapte olmaya gayret etmenin önemini vurguluyoruz. Bu süreç içerisinde yer alan, birinci derecede bu süreçten etkilenen öğrencilerimizin de sınav hazırlığında destek olabilmek için elimizden gelen her şeyde yanınızda olmaya çalışacağımızı da özellikle belirtmek istiyorum. Bu süreçle ilgili çalışmalarda öncelik önemli olan sizin yaz sürecinizde ve kayıplarınızla ilgili sürecinize adapte olduktan sonra bu süreçle ilgili hayal ve umutlarınızı devam ettirmek için adımlar atabilmek, bununla ilgili çalışmalar yapmaya belki de gayret edebileceğiniz bir döneme olabildiğince hızlı geçmenizi umut ediyorum. Tekrar tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diliyoruz. Sınav gerçeğinin tarih değişimi ya da konu ağırlığının farklılığı gibi noktaların o sınavın yapılacağı gerçeğini değiştirmediğini belirterek bu süreçteki çalışmalarımıza yine olabildiğince elimizden geldiğince odaklanmaya gayret etmenizi öneriyorum. Sınavla ilgili, sınav süreciyle ilgili tarih farklılığı olabilir mi gibi soruları alıyoruz. Bu noktada bununla ilgili kesin bir açıklamanın şu an yapılmadığını belirterek üniversitelerin açılış tarihinin ötelenmesiyle ilgili noktada daha belirsizlik e, sürdüğü için e, tabii ki süreçte eğer gerekirse Y K S içinde bir e, erteleme söz konusu olabilir ya da gerekirse yetkililer tabii ki L G S içinde bir erteleme hakkına sahipler. Tabii ki olabilir ama bu e, bu sınavın elbet bir noktada gerçekleşeceğiyle ilgili e, gerçeği değiştirmiyor. Bu noktada çalışmalarımızı yapmaya gayret edelim. E, akademik takvimle ilgili, yani sınav takvimiyle ilgili e, değişiklik olabilir endişesiyle çalışmayı bırakmak e, ya da sadece birinci dönem konularıydı zaten ben hallettim diyerek biraz daha e, bu süreçte e, hani rahatlık hissetmek e, ve çalışmayı bu üzüntüler sebebiyle ötülemek, e, ertelemek, daha aza indirmenin e, aslında biraz daha e, bizi zorlayacağı bir döneme götüreceğini özellikle e, belirtmek istiyorum. Her öğrenci kendi içerisinde yaşadığı e, süreçte olabildiğince kendi için en iyi e, bir gelecek için adımlar atmak için özellikle e, çaba gösterip elinden geleni yapmasını özellikle şimdi çok daha fazla diliyoruz. E, tüm Türkiye'ye tekrar geçmiş olsun diliyoruz. Tüm öğrencilerime de bu süreçte iyi çalışmalar diliyorum.